Sürü geldi diye. Düştük peşlerine fakat ne olduysa sürünün bir kısmı koptu, yallah kasabaya. Biz de peşlerinden.
Sonra çoluk çocuk toplandı işte savcım. Millete de eğlence lazım yani.
Anladım. Ama sokak ortasında ateş ediliyordu Şahin Bey.
Hayır canım, domuzlara değil. Sokak ortasında domuzlara ateş edilir mi savcı bey? Yani arkadaşlar havaya ateş ettiler domuzları korkutmak için.
Ha, biraz da şamata yani maksat.
İyi de şimdi ya balkonda veya pencerede duran birine denk gelse o kurşun yanlışlıkla.
Yok, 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 yok.
Hem çoluk çocuk ortalıkta Kemal Bey, siz kendi ağzınızla söylediniz.
Yok savcım, şimdi biz attığımız yeri biliriz. Hani övmek gibi olmasın, attık mı da vururuz yani. <laughs> Eğlence oldu millete de, hani tehlikeli bir şey yok.
Evet, evet, evet.
Eğlence oldu diyorsunuz. Siz o manzara eğlence mi diyorsunuz?